Şeker gibi bir başka ihtiyacımızdan ama kışın daha çok başvurduğumuz bir ihtiyacımızdan, doğalgazdan bahsedelim. Doğalgaz fiyatlarına zam. Valla 1 Nisan şakası değil, gerçekten böyle. Nisan ayında geçerli olacak mesken abonelerinin tarifesine %35, sanayi abonelerinin tarifesine %50 ve elektrik üretim amaçlı tarifeye %44,30 zam yapıldı. BOTAŞ'ın internet sitesinde Nisan ayı tarifesine ilişkin duyuruda doğalgazın %99'unun yapılan uluslararası anlaşmalar çerçevesinde yurt dışı arz kaynaklarından temin edildiği bilgisi paylaşıldı. Devam edelim. Tabii devam edelim de bu doğalgazla ilgili olarak niye hani o doğalgazın depolanmasına ilişkin uygulamalar devreye girmiyor? Neden hala bekliyoruz? Çünkü %99'u yurt dışından geldiğine göre bir şekilde de depolanması lazım. O ayrı bir konu. Devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili diplomasi trafiğini sürdürüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile telefon görüşmesinin ardından tabii gözler bugün Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşmeye çevrildi. Kritik görüşme öncesinde kameraların karşısına geçti Erdoğan, çarpıcı mesajlar verdi.
Dün Sayın Zelenski ile bir görüşmemiz oldu ve bugün de saat 4 gibi Sayın Putin'le bir görüşmemiz olacak.
İstanbul'da liderler zirvesi olabilir dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşmeyi işaret etti.
Sayın Zelenski'nin olumlu bakışı var. Sayın Putin'in de daha önce buna bir olumlu yaklaşımı söz konusuydu. Temenni ederim ki bugün yapacağımız bu görüşmeyle bu olumsuz gidişi olumlu bir hale dönüştürmenin kararını iki liderle gerçekleştirebilirsek bizler de tabii Türkiye olarak bundan büyük bir mutluluk duyacağız.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan cuma namazı sonrası kameraların karşısındaydı. Saat 16'da Rusya lideri Putin'le yapacağı telefon görüşmesi öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Her iki liderle de yapacağımız bu görüşmelerde önce alt yapıda ön görüşmeler neticesinde varılan bir mutabakat diyeyim. Bunun getirisini artık liderler bazında özellikle Kırım ve Donbas noktasında bir adımın atılması için bunu en üst düzeyde sayın liderlerle görüşmenin ve bu konuya da ev sahipliği yapabileceğimizi kendilerine ifade ettik.
Karadeniz'de devam eden mayın tehlikesiyle ilgili soruyu da yanıtladı.
Bu konuyla ilgili olarak da deniz kuvvetlerimiz ciddi bir çalışmanın, takibin gayreti içerisinde ve şu an itibariyle herhangi bir sıkıntı söz konusu değil.
Programı yoğundu. Fatih Belediyesi Merkez Kütüphanesi'nde düzenlenen Fatih'te Genç Projeler programının açılışında konuştu.
İnternet mecraları, özellikle de sosyal medya sağladığı kolaylıklar yanında doğru, kararında ve bilinçli kullanılmazsa adeta bir bataklık gibi içine düşeni yutup yok edecek tehditleri de içinde barındırıyor. Hukuki altyapıdan yoksun sosyal medya ve elektronik ticaret platformlarının yol açacağı sorunlar bu konudaki tereddütlerin ve endişelerin çok üzerindedir. Bunun için en kısa sürede gereken düzenlemeleri hayata geçireceğiz.
Ama gözler öğleden sonra saat 16'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yapacağı görüşmedeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi bir araya getirerek barış gayretlerini taçlandırmak istediklerini dile getirdi. Putin de Rusya-Ukrayna müzakere heyetlerinin görüşmesini İstanbul'da ev sahipliği yapmasından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.